Geçen yıl Düzce'de ilk kez düzenlenen Havacılık Festivali ile gözler bu adrenalin dolu spora çevrilirken Düzce'de havacılık sporlarının sevilmesine katkıda bulunan Martı Hava Sporları Derneği Başkanı Zeynep Kara, havacılığı yaygınlaştırmak amacıyla hayata geçirdikleri projeleri anlattı.
Bu proje kapsamında 4 arkadaşımızı Avrupa'ya yolcu ettik bugün. Bu 4 arkadaşımız Avrupa'da İsviçre, Almanya ve Avusturya olmak üzere 3 ülkede uçuşlar yapacak, eğitimler alacak. Bu eğitmenler olarak Türkiye'ye dönecekler inşallah. Güzel bir çalışma olacak. Alplerde uçacaklar. Bütün bu çalışmalarını bizimle paylaşacaklar gün gün, saat saat internet üzerinden. Havacılığı daha da yaygınlaştırmak ve daha da iyi seviyelere çekmek. Bu amaçla da bu arkadaşlarımız Avrupa Birliği projesi kapsamında, projemizin adı dediğim gibi ortaklı bir proje. Hazarfen Çelebi izinde Avrupa yolunda projemiz ve arkadaşlarımız 4 arkadaş bu şekilde bugün hareket etti.
Avrupa'ya giden havacıların aldıkları eğitimi Düzce'de uygulayacaklarını söyleyen Kara, önümüzdeki günlerde güzel projeler hedeflediklerini belirtti.
20 kişilik bir grup aslında bizim derneğimizden 4 kişi. 15 gün eğitim görecekler. Burada meteoroloji eğitimi alacaklar. Uçuşlar yapacaklar bol bol, özellikle Alplerde uçacaklar. Benim de hayalimdi ama bu dönem ben katılamadım.